Emin misin peki toksik bir madde olduğuna? Laboratuvara gönderebildin mi?
Kesin zehirlenme gibi görünüyor. Nasıl bir seyir izleyeceğini öngöremiyorum şu anda.
Peki. Bebek. Bebeği kurtarabilecek misin?
Azade. Sen istersen biraz eve git dinlen ha. Lemanları da al. Ben buradayım zaten. Bir şey olursa haber veririm.
Ne münasebet Vedia? Burada olmak bana düşer, sana değil. Ayşe benim gelinim. Karnında da benim torunumu taşıyor.
Ya şimdi sen ben kavgası yapmanın sırası mı Allah aşkına ya? Ne zaman çıkacağı bile belli değil kızın.
Akıl verip durma, herkesi hizaya sokmaya çalışma Vedia. Çok yorulduysan sen git. Ben burada duracağım. Bana akıl vermekten vazgeç.
Ben senin iyiliğin için söylemiştim Azade ama sana insanlık da yaramıyor değil mi? Pes.
Babaanne, Vediye yenge ne yapıyorsunuz? Hastanedeyiz ya.
Müge sen sus. Sen karışma. Sonra bizim başımıza patlayacak.
Anne ne yapıyorsun? Canım yandı ya.
Sus diyorum sana, sus.
Ay ne haliniz varsa görün Allah aşkına ya. Senin de her vesileyle bana laf sokmandan bıktım artık.
Bıktıysan sen git Vedia. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben burada kalacağım. Efendim?
Azade Hanım, Adnan çok kötü. Hemen gelmeniz lazım.
Ne? Ne oldu?
Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Birden düşüp bayıldı. Ne yapsam kendine gelmiyor. Aklıma sizden başka hiç kimse gelmedi. Kimi arayacağımı bilemedim.
Neredesiniz siz?
Taş Otel üç numara.
Ne oldu? Gidiyor musun Azade? Hayret.
İyi, ben de gideyim o zaman. Evdekilerin başıboş kalmasın. Hadi yürü sen de gidelim.
Ben gelmiyorum. Vediye yengeyle kalırım. Anne bir şey deme. Babamla dönerim. Tamam.
Ben bir kahve alacağım. Bir şey ister misin?
Sağ ol Vediye yenge.
Hep böyle bir sahne hayal ettim biliyor musun? Dayanamadı kalbin değil mi? Yazık sana. Neyse. Karına emanet edeceğim ama seni. İyi olacaksın. Umarım.
Yanındayım. Bence bebeği bırak. Bu da gidici zaten söyleyeyim.
Yüzünü göstersene. Yakından yüzünü görmek istiyorum. Ah Ayşe ya. Yazık sana. İçim bak cız etti şimdi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kötü olan ben değilim. Kötü olan sensin. Sen benim hayallerimi çaldın. Bebeğimi çaldın. Ferit'le bizim bir bebeğimiz olacaktı. Adı Deniz olacaktı. Sen onu benden çaldın. Dur annem arıyor. Tam arayacak zamanı buluyor zaten. Neyse beklesin. Sen kapatma. Dinlesin o beni. Kızım sen şimdi buradan da kefeni yırtarsın ha. Ama bak yaşarsan çok pişman olursun. Ben sana söyleyeyim. Çünkü artık bir bebeğin yok. Zaten hak etmemişsin o bebeği.
Kolay gelsin. Ne durumda hasta? Kendine geliyor mu?
Yok, kendine gelmedi daha. Ben de serumunu kontrol etmek için girmiştim. Bitmemiş henüz.
Tamam. İdrar torbası ne alemde onu da bir halledelim.
Aa, fark etmemişim. Hemen hallediyorum.
Kabı boşaltırız.
Ben bir kapı alıp geleyim hemen.
Nereye kapalıyorsun? Tuvalette kap var. Ayrıca hasta sıvı takibinde nereye kapalıyorsun?
Aa, onu görmemişim. Aa, bak şaşkınlıktan telefonumu da düşürmüşüm. Doktor bey.
Adnan nerede?
İçeride çarpıntısı var, uzandı. Kendine gelmiyor.
Adnan! Adnan! Kalk! Kalk! Ne oluyor burada ha? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Ben şey...
Ne yapıyorsun burada? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Sen fenalaşınca ben çok korktum Adnan. Ne yapacağımı bilemedim. Azade Hanım'ı aramak geldi aklıma. Yani ben...
Hadi! Hadi çok konuşma. Al eşyalarını. Giyin şurada. Geberseydin keşke. Büyük bir zevkle suratına tükürüp seni öyle gömerdim toprağa, biliyor musun? Keşke geberseydin. Hadi çabuk ol. Giyin hadi giyin. Çabuk ol. Hadi. Hadi. Hiç mi utanman yok senin? Hiç mi utanman yok? Boyun kadar evlatların, gelinlerin, torunun var. Hiç mi utanmıyorsun sen? Hiç mi utanmadın? Bunun acısını senden öyle bir çıkaracağım ki keşke geberseydim diyeceksin. Keşke ölseydim diyeceksin. Dışarıda bekliyorum seni. Çabuk ol.
Kalp Yarası A T V'de.